Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz efendim. Çok hızlı bir giriş yaptım. Bundan sonra böyle hareket ettiremiyorum. Hareket ettirmeye başladım mouse'la beraber. Takvimimize bakıyoruz. Bugünkü bölümümüzde kaleci kariyerimiz Galatasaray'da Fernando Muslera ile derbiye çıkacağız. Üstüne Denizli, Sivas, bakalım Konya, Kasımpaşa, Trabzon, Gaziantep maçları var. Trabzon'a kadar gideriz. Birkaç tane maçı da simüle ederiz. Bunları hallederiz. Bugün inanılmaz enerjik başladım ama inanılmaz da yorulacağım. Çünkü daha GTA ekiple bir şeyler çekeceğiz. Beşiktaş kariyeri çekeceğim falan filan devam edeceğim. Bu hızlı girişten sonra önce maça geçecek, sonra konuşuruz. Feridun hocam sunacakmış maçı. Dünya Kupası 5 dakika derbiye gidelim. Derbide bizimkiler ısınırken arkadaşlar sizler de videoyu beğenip abone olup like'larsanız, likelamakla beğenmek aynı şey ama olsun. Yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Beşiktaş oyuncular da gelmiş. O Rozier Mozier ortada şey oynuyorlar. Sizlerin destekleriyle yukarıya doğru gidiyor istatistiklerimiz. Biz de mutluyuz. Aa, George Hacı. Hacı mı lan o? Hacı mı soldaki? Türk Telekom Arena'da reklamımızı da yaptık. Abone ol, yorum yap falan filan da yaptıktan sonra önerileriniz varsa onları da yorumlarda belirtin kesinlikle arkadaşlar. Müthiş bir tezahürat var. Sizleri duyamıyorum. Hacı, George Hacı. Bakalım hangi kaleyi savunacağız. Müthiş ortam var. 3'te 3 ile başladık Süper Lig'e. Galatasaray olarak Beşiktaş 3 maçta 4 puan toplamış. Cimbom cimbom tezahüratları var. Bunu da sizlere soruyorum arkadaşlar. Başka takımların tezahüratları var mı acaba? Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzon'un falan filan diye. Evet, Beşiktaş'ta Ersin kalede olacak. Rozier'i görüyoruz. Hızlıca geçtim. Belhanda kardeşim. Kaledeyiz bugün. Büyük heyecan. Üf, çarşıda gelmiş Beşiktaş sol tarafı bembeyaz doldurmuş. Müthiş atmosfer. Saygı, fair play, sevgi içerisinde maç başladı. Luyindama sağ tarafına bıraktı. Donk donk. Soğanla sonuna baktı. Omar içeri verdi. Falcao. Falcao. O da bıraktı. Emre Kılınç. Daha neler neler. Türk Telekom Arena'da maç başladı. Dakika daha 3. Dakika daha 3. 3 pasta. İlk gol. Dakika daha 3. Şenlikler başladı TT Arena'da. Nefis. Nefis bir maç. Falcao sırtı dönük aldı, bıraktı, Emre gol. Emre Kılınç Sivas'tan geldi, golünü yaptı. Ersin karşı karşıya. Tepkimesi yetmemiş Ersin'in. Müthiş derbi başladı. Fatih Terim çıldırıyor. Oo hocam yavaş, hasta olacaksın ya. Sakin, sonra kızım bize kızıyor. İnce. Falcao bıraktı Emre Akbaba. Emre. Emre'den Falcao'ya, tekrardan Falcao. Bir çalım. Falcao bıraktı Emre'ye. Ersin. Emre Akbaba'nın ters ayağıyla şutu, dakika 27 Ersin. Wellington Falcao aldı. Belhanda bıraktı Feghouli. Feghouli aradan Falcao'ya bıraktı o da Belhanda.
Karşı karşıya Galatasaray. 3 pozisyonun birini gol yaptı. İşte bu da ikincisi, zaten offside'miş. VAR'a gitti hakem. Çok heyecan yapmasın Galatasaraylılar dedi. Açmalar Belhanda açtı topu Marcao'ya kadar. Ondan Emre Akbaba. Emre Luyindama'ya bıraktı. Falcao aradan Belhanda'ya doğru karşı karşıya Belhanda! Derbide 2-0 oldu. Az kaldı Kartal pençesi yapıyor. <laughs> Hem Beşiktaşlı olduğum için arkadaşlar hem de Beşiktaş kariyeri yaptığımız için hemen Kartal pençesi yapıyordum. Ki Twitch'teki adımız da Can Eagles'tır bu arada. Kartal'ı sevdiğim için. Çünkü kargalar sürüyle Kartal yalnız uçar mantığıyla. Belhanda bu ara pası da ben verdim. Müthiş gol. Altta da Twitch reklamımızı yapmış olduk. Alt taraflarda linkler var arkadaşlar. Belhanda karşı karşıya nefis gol yaptı. Ya zaten pası ben verdiğim için hiç golü sunmadım.
Oo hocam iyi seviniyor ya. İmparator çıldırdı.
Karşı karşıya kalır mı Larin? Bir tane şut gelsin Larin. Karşı karşıya Larin. Kyle Larin. Dışarıda. Aa, bir dakika, animasyon niye bitti? Atlıyordum orada. Atlamadım. Bakalım. Larin karşı karşıya. Muslera uçtu. Ama hemen de ayağa kalkmışız ya. Larin'i de bu arada benzetmişler yani. Taylan yeniden aldı. Taylan. Emre Akbaba Taylan. Bıraktı Belhanda. Belhanda'dan Falcao. Belhanda Falcao ikilisi. Güzel top. Falcao müthiş verdi. Akbaba sol ayağı iyidir. Verdi tekrar Falcao. Derbide 3 geldi. Falcao ilk Falcao kim oğlum? Falcao. Sesim gittiği için artık şey yapamıyorum. Çünkü müthiş tezahüratlar, biz sesimizi duyurmamız için sizlere bağırmak zorunda kalıyoruz. Falcao'dan aşırtma pas, Emre'den tek top, Falcao golü yaptı. İlk golün asistini de Falcao yapmıştı. Bu sefer golü kendisi attı. Yani Beşiktaş normal. Wellington zaten stoperde Beşiktaş'tır. Süper Lig'deki hiç kimse sevmiyor Wellington'u. Üstüne yanına yıllardır oynamayan İsmat Miran'ı koyuyorsun kardeşim. Mirin'i koyuyorsun. Ya oldu mu sana double. Double sevinmiyor bunlar. Yani uzatma dakikaları da verildi arkadaşlar. Beşiktaş bir şut atsa gol yiyeceğim ama bir tane şut bile atamadılar. Bir tane attılar, o da kucağıma geldi. İkincisi dışarı çıkmış da maç bitiyor. Kendi evimizde 3-0 kazandık. Üzücü. Kaleci kariyerinde top ayağımıza gelmiyor. Galatasaray nefis oynuyor. Beşiktaş yıkıldı. 4. maçında mağlubiyet aldı. 4 maçta 4 puanı var. Ama güzel fair play. Ali Yavuz Kol genç oyuncumuz kaldırıyor yerden. Falcao'yu tebrik ediyorlar. Bir golü var. Fatih Öztürk falan. Yani ortam nefis. Kavga dövüş yok. Çok mutlu oldum. Herkes kısa kollarını giymiş. Güzel bir yaz akşamıydı. 3-0'da bitti.
Alan memnun, satan memnun. İkinci maça bakalım. Bu sefer Denizli'ye gitmiyoruz. Denizli'ye karşı simüle et diyeceğiz. Çünkü her maç uzun sürerse biz neler yapacağız? Hızlı simüle et diyoruz deplasmanda. Birkaç maçı da simüle edelim her bölüm. 5-6 maç geçelim ki güzel bitsin. 2-1 kazanıyoruz. Yine gol yemişiz ama olsun. Uruguay milli takımına seçilmişiz arkadaşlar. Bizim takımdan Omar Norveç'e. Ah Omar, ah Omar. Omar dedikçe yüreğim yanıyor. Falcao Kolombiya'ya, Emre Kılınç Türkiye milli takım kadrosuna seçilmiş. Çok güzel, gurur verici bizim için. Sivas maçına da gidelim. Sivas maçında da simüle edeceğiz. Sonra deplasmanda Konya maçımızı oynar. Bölümümüzü 10 dakika civarında tutar. Bitiririz. Her bölüm 4-5 maç geçtik mi güzel devam eder. Zaten haftada 1 geliyor, 1-0. Çok riskli bir şey. Maçtı. Taylan'ın golüyle 1-0 yeniyoruz. Teşekkürler Taylan. Transferin son günü de geçmiş arkadaşlar. Arda Turan, Ryan Donk birini daha satmışız. 3 tane oyuncu satmışız. Ben çok şaşırdım. Transferde yapmadık. Ve bu arada milli takım maçı geldi. Bolivya ile bilerek milli takım maçı yapmayacağım. Bolivya'yı geçeceğiz. Çünkü sonraki maç çok çok önemli bence. Hızlı simüle et dedik Bolivya'yı. Bakalım kaç kaç bitti. 4-1 bitti. Gayet güzel. Bolivya'yı rahatça geçiyoruz kupada. Ve şimdiki maçımız size sürpriz olsun o zaman. Arkadaşlar çok maç simüle ettik. Şimdi Bolivya maçı milli takım maçımızdı. Çok oynamak isterdim ama ikinci milli takım maçımız daha önemliydi bence. O yüzden hızlı simüle ettim işte, görüyorsunuz. Lionel Messi. Arjantin'e karşı oynayacağız Uruguay'la. Kaptan Messi var. Rakipte Dybala falan da var. Bakalım neler yapacağız kaledeyken. Messi'ye karşı müthiş bir bölüm geçiriyoruz ya. Çok mutluyum. Hem derbide oynadık hem şimdi milli takıma karşı oynayacağız Arjantin'le. Milli maçlarda okundu, biz de saygı duruşunda durduk arkadaşlar. Nasıl? Yine durduk arkadaşlar. Nasıl Türkiye milli marşında onlar duruyorsa biz de duracağız. Bu fair play'dir, bu şeydir. Aa, çok güzel animasyon. Bunlar önceden de var mıydı acaba ya? Yoktu. Bu yıl gelmişti. Bunu çok izlemek istedim. Çok güzel bir animasyonla böyle bir şeyler yapmışlar. Keşke Süper Lig'de de bu olsa. Valverde Torreira oynayacak bizde. Müthiş orta saha ikilisi.
Cavani Suarez, bitirdik bu işi, bitirdik. Bakalım.
Aa, milli takım fotoğraf çekilmi. Arkadaşlar müthiş animasyonlar. İnşallah videoyu buraya kadar izliyorsunuzdur. İzliyorsanız yorum yapın. Ben de anlayayım. Yani çok iyi ya fotoğraf falan çekilmek.
Oo, bayağı iyi yapmışlar turnuvayı bu arada. La Messi'yi öne koyun. Messi'yi öne koyun. Boyu kısa çocuğun. Messi öne dalı. Messi, Lionel Messi karşı karşıya. Messi. Ya Fernando Muslera, Leonardo Muslera diyecektim. Lautaro Martinez ortaya. Fernandez, Fernandez. Şut atar mı Fernandez? İçeride Messi var. Messi, Muslera. Karşı karşıya Fernando Muslera. Dünyanın en iyi oyuncusu, en bitirici oyuncusuna karşı Muslera nefis refleks. Omzuyla çıkarmış. Omzuyla. Yap ortayı Messi. Oo, Fernando Muslera. Manuel yönettim, nefis çıkardım. Kendim bile inanamıyorum. Boş kale Lautaro Martinez. <laughs> Çıkmışım kafama çarpmış. Nefis çıkardım. Bu cidden çok iyi kurtarıştı. Lo Celso havadan oynadı. Messi indirdi tek top Di Maria. Di Maria kaleye şut. Muslera. Muslera.
Bu maçta çok iyiyim. Maşallahım.
Bıraktığı yerde Lo Celso aradan kaçan. Aradan kaçan Messi var. Messi'ye doğru. Orada hop çift yumruk. Yat bakayım aşağı. Aa, lan yere düştüm. Kale boş. Hop bir daha ben. Ulan var ya iyi kurtarışlar yapıyorum da çelme çaktılar bana orada ya. Fernandez. Oğlum aradan da verebilir. Lautaro Martinez. Martinez aradan verdi. Çıktık, aldık o topu. Di Maria'dan önce aldık o topu. Hemen elle de başlatalım. Sol bekime doğru. Neres'e doğru oynadım. Neres içeriye doğru. Torreira. Valverde. Ah be sıyrılsa. Uf. Suarez. Benitez. Lautaro Martinez orada da aldı. Martinez bıraktı. Dybala orta şansı arıyor. Dybala ortayı yaptı. Bir kafa Muslera. Muslera yine kritik kafa. Yine kurtarış Muslera'dan. Dybala'nın şutunu dakika 73 oldu. Hala Arjantin bastırıyor sağlı sollu. Yine Muslera, yine Muslera. İlk kornerimizi kazandık. Taraftarlar deli gibi seviniyor. Son atak orta geldi. Bir şut. Vur oğlum. Çıkardılar topu. Maç bitti arkadaşlar. İnşallah bir puan kazandık uzatmaları. Çünkü şey yapamayacağız. Yorulduk ya. Sabahtan beri Muslera bir sağdan bir soldan çıkardık. Maç bitti. Uruguay teknik direktörümüz bizim hocamız. Messi Suarez'le konuşuyor. Eski iki takım arkadaşı, iki iyi dost. Biz ne yapacağız? Torreira ile tokalaştık. Gol denemeleri çok oldu Arjantin ama Muslera bunlara engel oldu. Bakalım hangi maçlarımız var daha. Arkadaşlar milli takım maçları bittiği zaman orada müzik sesi girdiği için hemen kestim. Buraya geldim çünkü Muslera 8 ortalamayla oynamışız. 10 şutun 8'i kaleyi tutmuş. Çok kritik kurtarışlarımız da vardı zaten. Onları da gördünüz. Arjantin 22 puanla birinci. Biz 20 puanla arkalarındayız. Tabii kaybettiğimiz için, berabere kaldığımız için böyle oldu. Bir de Brezilya varmış. Bunu da bilmiyorduk. Brezilya'ya karşı da falan dikkatli oynamamız lazım. Eğer şeyimiz varsa, maçımız varsa. Evet, diğer maçımız da Brezilya'ya karşıymış. Tam da fikstüre bakarken onları gördüm.
Buradan takvim diyelim. Bu bölümlük bu kadar olsun. 2 maç oynadık ama diğer maçlarımızı simüle ettiğimiz için diğer maçlara da güzel şeyler kalsın istiyorum ben. Çok da uzun olup da sıkılmayın istiyorum. Konya deplasmanı, Kasımpaşa ev sahibi ve Trabzon deplasmanına gideceğiz. İlk iki maçı atlarız. Trabzon'u oynarız. Sonra burada zaten belki ülke milli takımı gelir. Belki de diğer maçlarda oynarız. Devam ederiz. Böyle hızlı hızlı devam edeceğiz. Abone olmayı, yorum yapmayı, desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz cidden çok önemli. Müthiş moral motivasyon alıyor. Şu anki enerjimi görüyorsunuz zaten. GTA 5 ekiple gelecek. Daha öneriniz varsa söyleyebilirsiniz. Minecraft oynamayı düşünüyorum. Ta ki videonun sonuna gelenler dinlemiş, duymuş olacak. Onu da cevaplarsanız sevinirim. Elinize, kolunuza, gözünüze sağlık diyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.